Bir kere bu yılbaşı olayı, yılbaşı Hazreti İsa'nın doğumunun kutlanışı mı?
Christmas, evet hocam.
Evet. Doğru.
Ondan kısa bir süre önce.
Kardeşim bir kere Hazreti İsa bizim peygamberimizdir.
Evet.
Yani o benim canım, ciğerim, ruhum, etim, kemiğimdir.
İnşallah.
Yani canımdan çok seviyorum. Ve inişinde hasretle, aşkla bekliyorum.
İnşallah.
Onun doğum günü ise o gün ben onu iftiharla hatırlarım.
Evet. Evet.
Sevinç duyarım. Yani ondan niye rahatsız olayım? Hazreti Musa'nın doğum günü belliyse o gün ben aşkla, muhabbetle onu anarım. Yani niçin rahatsız olayım?
Evet.
Resulullah'ın doğum günü olduğunda nasıl mutluluk, sevinç duyuyorsam hepsi onlar benim peygamberimdir.
Evet.
Ayrı o gece adamın rezalet çıkartıyorsa o ayrı bir konu. Tabii. Biz onun telin ederiz.
Evet.
Ama niye ben onun doğum gününden sevinç duymayayım peygamberin?
Evet.
Yani bu akıl mı şu?
Evet.
Tabii iftihar ederim ben.
Değil mi?
Hangi peygamberin doğum günü belliyse ne güzel, sevinçle ben onu anarım yani.
Evet.
Değil mi?
Elhamdülillah inşallah. Evet.
Ama rezalet çıkartmak ayrı konu.
Evet.
Doğru.
<laughs> İnşallah.
Teşekkür ederim.
Rezalet her zaman anormal bir şeydir zaten. Yani şu gün rezalet çıkartmayın denir mi? <laughs> Yani inşallah.
Evet inşallah.